Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Özge Yağız Gökberk Demirci çiftinin özel ve muhteşem görüntülerinden yepyeni bir paylaşımı sizlerle bölüşmeye devam ediyor. Yakışıklı oyuncumuz ve güzeller güzel oyuncumuzun en özel ve en muhteşem yepyeni görüntülerini sizler için hazırlayıp sunmaya devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. En muhteşem görüntülerin devamını izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.